Merhaba arkadaşlar. El Sanatları bölümüyle karşınızdayım. Videomuzda El Sanatları bölümünü her yönüyle anlatmaya çalışacağız. Umarım faydalı bilgiler verebiliriz. Arkadaşlar, El Sanatları bölümü bir lisans bölümü. Eğitim süresi 4 yıl. Bu bölüm için girmeniz gereken sınavlar TYT ve AYT sınavları. Bölümün puan türü eşit ağırlık, baraj puanı ise 180. Eşit ağırlık puanınızın oluşmasında TYT'nin %40, AYT'nin ise %60 etkisi var. TYT'de Türkçe, matematik, sosyal, fen testleri var. Hepsini çözmeniz gerekiyor. AYT'de çözmeniz gereken testler matematik testi ile Türk Dili Edebiyatı, Sosyal Bilimler 1 testi. AYT'deki diğer testleri de çözebiliyorsunuz ancak bunlar eşit ağırlık puanınızı etkilemiyor. Sadece çözdüğünüz sorulara göre sözel veya sayısal puan türlerine de sahip oluyorsunuz. Böylece isterseniz sözel sayısal alanlarının da bölümlerini tercih listenize gösterebiliyorsunuz. El sanatları mezunlarının çalışma alanlarına bakalım. Bu bölümü bitirenler kendi işletmelerini kurabiliyor ya da part-time işlerde çalışabiliyorlar. Yine mezunlar ürettikleri malzemeleri müşterilere satabiliyor özel olarak. Bu alanda çalışmak istiyorsanız sosyal medya gibi pazarlama stratejisini iyi kullanmanız lazım diyebiliriz arkadaşlar. Peki el sanatları mezunları ne iş yapar, görevleri nelerdir ona bakalım. Dokumacılık, işleme, ahşap oymacılığı, cam, halıcılık, kilimcilik, kumaş dokumacılığı, çinicilik, seramik çömlek yapımcılığı, işlemecilik, oya yapımcılığı, müzik aletleri yapımcılığı, taş işçiliği, bakırcılık, sepetçilik, örmecilik, ahşap ve ağaç işçiliği, mücevher, cam işletmeciliği, metal işletmeciliği gibi el sanatlarını geliştirme ve üretim çalışmasını yapar. Arkadaşlar, son 5 yılda gerçekleştirilen KPSS atamalarında ne yazık ki bu bölüme hiç kontenjan ayrılmamış. Bu da demek oluyor ki bölümü bitirenler genellikle özel sektörde faaliyet gösteriyor. Olası bir atamada bir kamu kurumuna atanabilirseniz alacağınız maaş 5000 lira civarında olacaktır. Özel sektörde çalışmanız mümkün. Başkasına ait herhangi bir işletmede çalışırsanız muhtemelen 5000 lira alamayacaksınız. Ama kendi işinizi kurabilirsiniz. Belki çok daha fazlasını kazanabileceksiniz. Arkadaşlar, bölümle ilgili herhangi bir bilgi değişikliği olursa gerekli güncellemeler videomuzun altında bulunan açıklama bölümünde yer alacaktır. Lütfen şüphe duyduğunuz veya değiştiğini düşündüğünüz bir bilgi varsa açıklama bölümünü incelemeyi unutmayın. Bölümü ayrıntılı olarak tanımak isterseniz Google'a El Sanatları bölümü elizan.net yazarak bu ayrıntılı tanıtım yazısına ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Burada anlatacaklarımız bu kadar. Kendinize iyi bakın.